Ülke olarak hem çok hem de sağlıksız yiyoruz.
Bir günde sekiz defa yemek yediğimi bilirim. Ya kardeşim işte falan köyde yeni yemek yiyor. Hayır olmaz, biz yemek hazırladık. Şimdi öyle bir şey ki vatandaşın yemeğini yemesen oyu da vermiyor.
Hele bir de mangalda et olursa doymak bilmiyoruz.
Bu aşırı iştahımız rakamlara da yansıdı. Yapılan bir araştırma sonucunda Türkiye'de her üç kişiden birinin obez yani aşırı kilolu olduğu tespit edildi. Açıklama bizzat Sağlık Bakanı'ndan geldi.
Burada da toplu bir mücadeleyi başarabileceğimize inanıyorum.
Onların sayesinde e, obezite oldu. Çünkü Sağlık Bakanlığı önleyici tedbir almak durumunda olan bir e, kuruluş. Onlar tedavi edici tedbir alıyor. Yani adam obezite oluyor, ondan sonra çıkıp açıklıyor.
Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu yüz kişiden otuz beşinin şişman olduğunu açıkladı. Normal kilolu insanların oranı yüzde otuz üç olarak tespit edildi. Türkiye'de zayıf insansa yok denecek kadar az. yüz kişiden sadece ikisi zayıf.
iki bin on yedi yılına kadar obez nüfus oranını yüzde yirmi beşlere indirmeyi de hedefliyoruz.
Obezite artıyor çünkü yediğimizi yakmıyoruz. Sporda da tembel çıktık. on iki yaş ve üzeri bireylerde egzersiz yapmayanların oranı yüzde yetmiş iki.
doksan üç kilo.
Göstermiyorsunuz ama o kadar.
Evet, spor yapıyorum biraz. Bütçeden dolayı gece ikiye kadar çalışıyoruz. Bazen arkadaşlarla çıkıp böyle ara verdiğimiz zaman yarım saat, bir saat günlük. Normalde de yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Evet.
Bayağı oldu. Ne kadar verdiniz bu sürede?
üç kilo verdim.
Kilo almada en büyük etken üç beyaz, yani un, şeker ve tuz. Fakat tablo burada da vahim. Türkiye'de günlük tuz tüketim miktarı Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiye ettiğinin tam üç katı.